Arkadaşlar bu kurban ne yapacağız?
Bizim her bayram belli. Amcamlarla köye gideceğiz.
Bu yaz dedemler bizde. Gelen giden çok olur. Ben de anneme yardım ederim.
Ben de Afrika'ya gideceğim.
Yok deve.
Deve ya. Neden şaşırdın ki? Beni hangi bayram evde gördün?
Tamam anne. Haklısın ama Afrika'ya da gidemezsin diye düşündük.
Şarjım da bitti. Adamlar deve bulmuş baba. Biz daha koç bile bulamadık.
Aramakla bulunmaz ki oğlum. Nasip kısmet bu işler. Hadi gidelim.
İsmail'ler bulabildi mi acaba?
Nasıl ama Tosuncuk?
Aa, ne kadar tatlı.
Bulamayacak mıyız baba?
İsmail bak gökte ararken yerde bulduk. Hadi düş önüme.
Ne oldu baba, nereye?
Gel oğlum.
Belki de düşündüğünüz kadar uzakta değildir aradığımız. Aynı buralarda olduğu gibi. Oralarda da kurban sevincini yaşayanlar var. Seni beni değil, bizi dünyanın dört bir yanında bekleyenler var bilirsin. Gelin, bir hisse mutlulukla gelen bayram sevincini beraber paylaşalım. İHH İnsani Yardım Vakfı.